Selamlar. 9. sınıftan 10. sınıfa geçiyorsun. 9'dan 10'a geçtiğimiz bu yaz tatilini en verimli, en kaliteli şekilde geçirmek istiyorsun. Bununla ilgili yapacak bir plan arıyorsun. Tam istediğim videoya geldin güzel arkadaşım. Ayrıntılı bir şekilde bu yaz tatilinde neler yapmalısın? Sonraki yaklaşan sınav süreciyle ilgili ne yaparsan derece öğrencisi olabilirsin. Hepsini madde madde açıklayacağım. Özellikle 4 maddemiz olacak. Bunlardan birincisi derinleşen konular var 10. sınıfta. Bununla ilgili yaz tatilinde ne yapacağız? İkincisi artık alan seçimi yaklaştı. 10. sınıfta alan seçimi yapılır. Alan seçiminde nelere dikkat etmelisin? Üçüncüsü ve tabii ki ufukta bir sınav var. TYT, AYT, diğer adıyla YKS sınavı. Bu sınavla ilgili bu yaz tatilinde yapacaklar artık senin derece öğrencisi olmanı sağlayacak. Peki bu yaz tatilinde neler yapacağız? Ve dördüncüsü inanılmaz güzel bir haberim var. 9'dan 10'a yaz kampı. Bütün videolarıyla, bütün PDF'leriyle tamamen ücretsiz. Hepsini bu videoda anlatacağım. Şimdi başlayalım bakalım. Evet, dedin ki hocam derinleşen bir 10. sınıf müfredatı var. Bak 11'ler 12'ler hiç kusura bakmasınlar arkadaşlar. Eski müfredatta olmadığı kadar bazı konularda derinlemesine girilecek ya. Yeni müfredatla dalga geçiyorlar ya, içerisinde integral yok, şu yok, bu yok falan. Arkadaşlar gerçekten kusura bakmayın ama 10. sınıfın birinci konusu birinci derse trigonometri ile başlıyor. Gidin üst sınıflara sorun. Trigonometri 11. sınıf konusudur, 12. sınıf konusudur. Ama siz bunu 10. sınıfta görmeye başladınız. Fonksiyonlarda 11'lerin 12'lerin bırakın grafiğini çizmeyi. Hani böyle bir fonksiyon mu varmış acaba dedikleri fonksiyonların grafiklerini çizmek zorundasın. 10. sınıfta bunları öğreneceğiz. Evet tamam, gözünü korkutuyor gibi olabilirim. Ama bunların hepsinin üstesinden birlikte çok rahat bir şekilde geleceğiz. Bunun garantisini ben sana veriyorum. Ama önemli olan şu: senin 9. sınıftan eksiğinin kalmaması. Dedim ya, matematik kümülatif. Yani eski bilgilerini yeni güncel konularımızda ne yapacağız? Kullanacağız. Oradaki eksiklikler devamında eksik olarak kalır. Ve yeni müfredatı öyle geçmeye çalışırsan kusura bakma güzel arkadaşım, 10. sınıfta patlarsın. Öyle 1-2 gün ders çalışayım, ben sınavlardan yüksek not alayım, ben derece öğrencisi olayım, hemen onu unutsan iyi. Gerçekçi olmak gerekirse ilk olarak yapman gereken şey 9. sınıf eksiklerini kapatmak. Bunu bütün derslerde yapmak zorunda değilsin. Kusura bakmayın ama sözel dersler bir kenarda bekleyebilir. Çok daha hızlı öğrenilebiliyor çünkü. Ama özellikle matematik, geometri ve fizikten bahsetmek istiyorum. Bu 3 dersi çok iyi bir şekilde eksiklerini kapatmazsan, tabii kimyada bir de mol kavramı falan var. Molle ilgili yani kimyayı da bunun içerisine ekleyebiliriz biraz da. Bunları kapatmazsan 10. sınıftaki konularımızda yeni müfredata göre inanılmaz zorlanırsın. 9. sınıftaki eksikler nasıl kapatılır? Öncelikle şunu söyleyeyim. Bazı arkadaşlarımızın temel matematik kavramları, temel matematik bilgisi yetisi azdır. Önce bunu kapatması gerekir 9. sınıf müfredatından önce. Çünkü biz 9'da üslü köklü sayıları ayrıntılı şekilde soru çözümleriyle başlamıştık. Halbuki öğrenci üslü köklü sayıları biliyor diye kabul etmiştik. Ey güzel arkadaşım, eğer gerçekten temel matematiğin zayıfsa şu an kanalda, bizim Rehber Matematik kanalında oynatma listesinde aşağıya bırakıyorum. Hem Kitabın tamamını, kampın tamamını ben yaptım. Hem de şu an aktif şekilde Sercan hocanız şu an o kampa devam ediyor. Sıfırdan matematik kampı 9. sınıf arkadaşlar için uygundur. Hatta hatta 10. sınıftaki birçok konuyu da yine içerisinde barındırıyor olacak. Ekoklar, EBOB'lar, asal sayılar hepsi 10. sınıf müfredatında. Ama bunların hepsini güzel arkadaşım bu yaz tatilinde sıfırdan matematik kampıyla temel anlamda hepsini öğrenmiş olacaksın. Hepsini tekrar etmiş olacaksın. 9. sınıf müfredatında başlığımız gerçel sayılarla başlamıştık. Sayılarla başlamıştık hatırlarsan. Bu sayı kümelerinin hepsini yine buradaki sıfırdan matematik kampında bitiriyor olacağız. Ki bitirdik de. Dileyen arkadaşlar hemen ara vermeden bu kampa başlasınlar. Ve yine 1 Temmuz'da başlayacak olan, evet birazdan 9'dan 10'a yaz kampından bahsedeceğim ama bunlar temel anlamda zayıfları olan, 9. sınıftaki eksikleri nasıl kapatabilirim diye düşünen arkadaşlar için yaptığımız kamplar. Sıfırdan geometri kampı 1 Temmuz tarihinde başlıyor. Arkadaşlar bu kampı da özellikle üçgenleri, dörtgenleri bir öğrenci biliyorsa biz o üç öğrenci için şunu söyleriz. Bu arkadaş geometri öğrenebilir. Şimdi 9. sınıf müfredatında üçgenleri gördük. 10. sınıf müfredatında hem trigonometri ki tamamı üçgenlerle ilgili hem de üçgende alanla ilgili birçok bağıntıyı öğreneceğiz. Haliyle senin üçgen bilgin zayıfsa kusura bakma 10. sınıftaki bu bilgileri yapamazsın. O yüzden sıfırdan geometri kampı 1 Temmuz'da başlıyor. İçinde üçgenler, dörtgenlerin tamamı var. 10. sınıftaki müfredatın da birçoğu var. Hatta hepsi var. Onu net bir şekilde söyleyebilirim. Senin yapman gereken sıfırdan geometride sadece üçgenlere kadar olan kısmı bitirmek. Yani kitabın yarısını şimdiki bu yaz bitiriyorsun. Geri kalan yarısını da sezon içerisinde bitireceksin. Yani senin için inanılmaz verimli bir şekilde geçen bir yaz tatili olacak. Tabi bunlar eksikleri kapatması adına yapacağımız işlemler. Şimdi gelelim güzel de haberimize. 9'dan 10'a yaz kampımızda Temmuz'un 1'i itibariyle başlayacak. Peki 9'dan 10'a yaz kampında neler yapacaksın hocam? Ey güzel arkadaşım, 9'dan 10'a Rehber Matematik yaz kampında seninle birlikte dediğim gibi bütün videolarıyla, bütün PDF'leriyle ücretsiz bir kamp olacak. Dileyen herkes lütfen ama lütfen bu kampa katılmalı. Çünkü 10. sınıf müfredatını daha şimdiden seninle birlikte bitiriyor olacağız. Yani sezon açıldığında, Eylül ayı geldiğinde, okula gittiğinde hocan daha tahtada bir şey yazarken parmak kaldıran biri görürsen sınıfta soruya cevap verecek. Bil ki o arkadaş RM tayfa. Çünkü bu yaz 9'dan 10'a yaz kampına katılmış, bitirmiştir. O RM tayfadır parmak kaldıran. Bunu unutma. Eğer onlardan biri olmak istiyorsan, 10. sınıf müfredatını şimdiden şöyle bir kabasını alalım diyorsan bu kampa kesinlikle katılmalısın. Bu kampta 10. sınıf müfredatının birinci dönem yoğunluklu olmak üzere konularını, ikinci dönem konularında tamamını birlikte bitirmeye çalışacağız. Yaklaşık 15'te 20 video arasında bir videomuz olacak. 1 Temmuz'da seninle birlikte bu kampa başlayıp Ağustos'un sonuna kadar, yani yaklaşık 60 günde. Ortalama günde, işte günde diyorum, haftada 2 ya da 3 video yayınlayacağım. Bak çok yoğun da geçmeyecek. Bir şekilde bu kampa uyabilirsin. Bir şekilde videoları günü gününe izlersen gerçekten başarıya ulaşabilirsin. 10. sınıf matematiğini beraber halledeceğiz. Şimdi kafanda şöyle bir soru işareti var. Ama hocam ben bir yandan eksiklerimi kapatacaktım. Bu eksikleri kapatmadan bu kampa katılabilir miyim diye soracak olursan. Evet güzel arkadaşım, eksiklerin olabilir ama ben elimden geldiğince 9. sınıf müfredatıyla ilgili olan noktalarda hep sana hatırlatmalar yapacağım bu kamp içerisinde. Örneğin fonksiyonlara gittiğimizde 9. sınıf fonksiyonlar bilgisini. Örneğin üçgenlerde alana gittiğimizde 9. sınıf üçgenler bilgisiyle ilgili tüm hatırlanması gereken, bilinmesi gereken noktalarda sana hep böyle dikkat kutucuklarıyla, hatırlatma kutucuklarıyla o bilgileri hatırlatacağım. Böylelikle ne olacağız? Kampta da bir eksiklik hissetmeden 10. sınıf matematiğini birlikte seninle bitiriyor olacağız. Evet, bu da dediğim gibi güzel haberdi. Bu kampla ilgili de duyuruları kaçırmak istemiyorsan Instagram Rehber Matematik'ten muhakkak ama muhakkak takip etmeni öneririm güzel arkadaşım. Ayrıca yapabileceğin tabii ki Rehber Matematik'te bildirimleri açacaksın. 1 Temmuz'da gelecek olan kampla ilgili duyuru videosunu bekleyeceksin. O kampı anlattığım özel bir duyuru videosu da en kısa zamanda gelecek. Şimdi de geldik sıra 10. sınıf 1. dönemin sonunda ya da bazı okullarda 2. dönemin başında arkadaşlar alan seçimi yapılır. Bu alan seçimi dediğimiz şey sizin 12. sınıfın sonuna geldiğinizde gireceğiniz TYT, AYT yani YKS sınavında başarınızı en çok etkileyen şeylerden biridir. Şimdi diyeceksin ki hocam ben ne kadar çalışırsam o kadar başarılı olurum. Evet, ama senin bir alana olan yatkınlığın varken sen gidip başka bir alana girersen elde edebileceğinden daha düşük bir başarı elde edersin. Ve birçok arkadaşın yaptığı hatayı söyleyeyim ben size. Bu arkadaşlar sınıfın çoğunluğu ne yazıyor abi? Bilmiyorlar. Ne seçeceğini bilmiyor adam. Sınıfın çoğunluğu sayısal yazıyor. Genelde bütün okullarda öyle olur. Sayısalı yazıyor ve gidiyor. Eşit ağırlık yazan da neredeyse dengelenir ama sayısal hep bir adım öndedir çoğu okulda. Sayısalı yazarlar giderler. Halbuki o öğrencinin sayısal öğrencisi olmadığını yüzüne birinin haykırması lazım. Ne? En sevdiği arkadaşları sayısala gitti, o da oraya gitti. Ya da kendisi sayısalcıdır. En sevdiği arkadaşları eşit ağırlığa gider. Ben de eşit ağırlığa gideceğim der. Arkadaş, yapılan en büyük hata arkadaş kurbanı olmaktır burada. Sen o sınıfta artık 11-12'de o arkadaşlarınla birlikte olamayabilirsin ama teneffüslerde birlikte yine gezersin. Fakat 2 yıl arkadaşlarınla birlikte gezeceğim diye bir ömür yapmak zorunda kalabilirsin istemediğin mesleği. Bu sebeple alan seçimi en önemli nokta. Lütfen ama lütfen alan seçimini yaparken kendinizi önce şuradan kıyaslayın. Matematik yapabiliyor muyum? Matematikle ilgili hiçbir alakam, ilgim yok diyorsan, yapamam, asla da başaramam bu süreci diyorsan sen sözel öğrencisin ya da dil öğrencisisin. Matematik yapabiliyorum diyorsan artık şunu söyleyebilirsin. Sözel de olabilirsin. Eşit ağırlıkta olabilirsin. Dil öğrencisi de olabilirsin. Sen bir sayısal öğrencisi olabilirsin. Dördünde seçme hakkında oy. Ama peki nerede eşit ağırlıkla sayısal ayrımını yapacağım hocam dersen işte orada devreye fizik ve kimya girecek. Ama hocam biyoloji bir şekilde halledilebiliyor. Ama fizikle kimyayı halletmediğin sürece, özellikle fiziği halletmediğin sürece sayısalı seçmeni istemem. Bu sebeple bu yaz en azından fizik tekrarını az önce vurgulamıştım hatırlarsan. Fizik tekrarlarını yaptığında göreceksin ki gerçekten fiziği yapıp yapamadığını ya da sevip sevmediğini bir ömür o işle ilgili sayısal bölümde belki fizik bölümü yazmak zorunda kalacaksın. Bunu mu yapmak istersin? Bunu her zaman kendine sormalısın. Bu sebeple bu yaz ne yapıp edip kendi bölümünle ilgili, hatta Mesleklerle ilgili araştırmalar yapmalısın. İstediğin, en azından sana göz kırpan bir meslek vardır. Bu mesleğin en azından hangi alanda olduğunu öğren. Ya adam hukukçu olmak istiyor. Gitmiş sayısal yazmış. Hocam ben hukukçu olacağım. E ne yapıyorsun sayısal bölümde? Sayısal imzalamış. O alan seçimini yaparken 10. sınıfta. Hatırlıyorum, unutmuyorum. Ya adam tıp istiyor, gitmiş eşit ağırlıkta yazmış. Niye arkadaşlar oraya giriyor? Ya kusura bakma da sen alanla ilgili hiçbir şey araştırmamışsın. Hocam biz mesleklerle ilgili sayısal mı eşit ağırlık bunları nereden öğreneceğiz? Salim Ünsal'la ilgili bizim yaptığımız videolar var kanalda. Gidin bakın arkadaşlar. Bunların tanıtımlarını, anlatımlarını tek tek orada yapıyoruz biz size. Ya da açın yazın Google'a. Yani eşit ağırlıklı mıdır şu meslek? İstediğiniz mesleği, en azından size göz kırpan mesleği birazcık olsun araştır. Sana şu an göz kırpan bir meslek tabii ki ileride illa yapacağın meslek olmayabilir. Değişebilir fikirlerin ama en azından eşit ağırlık sayısal mı? Hangi bölümde yer alıyor bu meslek? Sen nereye daha yatkınsın? Bunu görmende muhakkak ama muhakkak fayda var güzel arkadaşım. Bu sebeple 10. sınıf 1. dönem sonunda 2. dönem başında yapılacak olan alan seçimini daha şimdiden düşünmeyip son dakikaya bırakırsan pişman olabilirsin. Aman diyeyim, dikkat. Şimdi bazı arkadaşlar şunu da soracaklar. Hocam günlük çalışma süremiz, çalışma tempomuz bu yaz tatilinde nasıl olmalıdır? Tabii ki burada çalışma temposu önemli. Hatta zincir kuralı diye bir şey var. Hani günü gününe her gün yapılan bir şey 21 gün boyunca yapılırsa artık bir alışkanlığa dönüşür. Ve bu alışkanlık seni geliştiren şeydir. Bu sebeple evet günde 1-2, bakın 1-2 saatten bahsediyorum. Koskoca 24 saatin sadece 1-2 saati bile çalışsanız sizler iyi bir öğrenci olabilirsiniz 10. sınıfa geçtiğinde. Ki bu saati 2-3 saat aralığına çıkardığınızda, ki bu yazda 9'dan 10'a geçtiğimiz bu yazda şu an karşımda bir derece öğrencisiyle konuştuğumu iddia edebilirim. Birçok derece öğrencisinin yaptığı eksiklerini zamanında kapatıp o boş gibi gözüken, tatil gibi gözüken vakitleri verimli değerlendirmelidir. Değerlendirmeleridir. Sen de verimli değerlendirirsen bu yazı gerçekten istediğin gibi olur. Bu sebeple 2-3 saat günlük, ki bence çok fazla da bir süre değil. Bu tempoyu yakaladığımızda inanın sizinle birlikte bir derece öğrencisi yetiştirmiş olacağız. İnşallah 12'ye de geldiğimizde adım adım bütün matematiği ben size zaten bildiğimden her şeyle ayrıntılı bir şekilde yeni müfredata uygun bir şekilde anlatıyor olacağım. O sınav günü de geldiğinde inşallah göndereceğiz. İstediğin mesleğin kapısından seni zırank diye içeri sokacağız diye. Tabii ki bu özünde bir tatil ve yaz tatili aslında şöyle de söylesek daha doğru olur. Çalışabilmek için, daha verimli çalışabilmek için tatil yapmak şarttır. Kimse şöyle düşünmesin. Motomot günün 10 saati ders çalışacağım, 7 saati ders çalışacağım, bütün yazı böyle geçireceğim. Kusura bakma arkadaşım. Bu uzun soluklu bir süreçtir. Bu uzun soluklu süreçte bu tempoyu kaldırabilecek bir insan evladı yok. Robotsan bilemem. Ama madem insanız karşılıklı, bu tempoyu kaldırabilecek bir insanoğlu yok. O yüzden sağlam, sürekli ama günde 2-3 saati geçmeyecek yaz tatili için yeterlidir. Bir tempo yakalaman bizim için yeterlidir.
Ve sana sözüm burada tatili de en iyi şekilde yapmandır. Yani tatili de yapmak senin çalışma verimliliğini artırır. Bu tatilden kastın hocam oyun oynamak değil mi? Evet, kesinlikle oyun oynamalısın. Yeni çıkan oyunları denemelisin, yeni oyunlar oynamalısın ya da ertelediğin o sezon içerisindeki bilgisayar oyunlarını oynamalısın. Bu bilgisayar burada boşuna mı duruyor? 4090 ekran kartımız var, 64 GB RAM'imiz var. Ben de bu yaz tatilini bekliyorum oyun oynamak için. Sadece oyun mu oynayacağız? Hayır, şu köşede duran bir sürü birikmiş kitabım var. Bak getireyim göstereyim hemen. Birikmiş kitaplar neyi bekliyor zannediyorsun? Tabii ki bu yaz tatilini bekliyor. Bu yaz tatilinde kitap da okumalısın ki özellikle şunu burada aktarmamda fayda var. 10 sınıf yazında, 11. sınıf, 11. sınıf yazını unutun zaten. 11. sınıfın yaz tatili yok. Bundan sonra geriye sadece bir yaz tatilin kalıyor. 10. sınıftan 11. sınıfa geçtiğin yaz tatili. Bir de orada kitap okuyabileceksin. Başka yerde kitap falan okuyamayacaksın. Hocam 11'de okurum ben. Okuyamazsın arkadaşım. Ona fırsatın dahi olmayacak. O yüzden yapabildiğin bütün bilgi birikimini, bütün kitap okumalarını, yapabildiğinin en iyisini burada yapmanda fayda var. Kitap okumak evet sana belli bir bilgi birikimi katar. Okuduğunu anlama kapasiteni arttırır. Ama en önemlisi bu sınav aynı zamanda psikolojik bir sınav. Bu sınav aynı zamanda dikkatini ölçen bir sınav. Emin olun kitap okumak dikkat süremizi arttırıyor. Yani yeni nesil haliyle çok çok bazı şeylerden sıkılabiliyoruz. Ve en büyük problemimiz şu dünyada hepimizin artık ortak problemine çok uzun süre odaklanıp çalışamıyoruz. Kitap okuma süresini arttırmanız önce 15 dakikayla başlarsın. Sonra 20, 25, 30 dakikalara çıkardığımızda inanın odaklanma süremiz çok daha fazla artacak. Ve böylelikle sadece kitap okumada edindiğin o odaklanma süresi sınav başarına dolaylı yoldan etki edecektir. Bunu da sakın unutma güzel arkadaşım. Evet, yaz tatilinde de yine beraberiz. Dediğim gibi ücretsiz olan bu kampımızda PDF'leriyle, videolarıyla buluşacağız. Bunlarla ilgili videoları da en kısa süresinde sana aktarıyor olacağım güzel arkadaşım. Ama senin yapman gereken bildirimleri açıyorsun. Instagram'dan da muhakkak takip ediyorsun. Oradan yayınladığım özellikle eğitim içerikleri, reels videoları ve duyuruları, hikayelerdeki duyuruları kaçırmanı asla istemem. O zaman ne diyoruz? Bu yaz birlikteyiz. Bu yaz birlikte güçlüyüz. Ve böylelikle 12. sınıf yazı geldiğinde herkes acaba ben üniversiteye girerim mi diye düşünürken biz inşallah istediğimiz üniversitenin tercihini yapıyor olacağız birlikte. O zaman şimdiden bir şeyleri ne yapmak lazım? Başlamak lazım. Adım adım çalışmakta fayda var diyelim. Ne diyelim? Gemide kaptanınız ben, Mehmet hocanız. Yanımda siz, diğer yanımda tabii ki Sercan hocanız kardeşim. O da sizler için yine videolar, içerikler üretmeye devam ediyor olacak. Haydi bakalım. Bir sonraki videoda görüşelim. Kendine çok iyi bak. Yorumlarda buluşalım. Hoş kal, hoşça kal.